Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ayça Ayşin Turan'dan e, yeni ve özel görüntüleri geldi. Arkadaşlar ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Arkadaşlar Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.